Evet, A B S'nin gülleri, yavru kurtlarım, pembe panterlerim benim. Gelin bakalım kampın on altıncı günü, evet inkılap tarihine şükür hamdolsun geçtik. Şimdi A ilk soruda ne diyor? Mustafa Kemal Paşa. Ay kurban olduğum benim be. Ha, başladı bak inkılap tarihi. Şimdi Mustafa Kemal Paşa paragraf vermiş. Bu bilgiler bir iki üç hangilerinin göstergesidir demiş. Cümleden anlam sorusu. Mustafa Kemal Paşam Şam'da gizli olarak Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur. Bak, Paşam da uğraşıyor siyasetle. Tamam. Daha sonra Selanik'e atanan Mustafa Kemal burada komutanlar tarafından idare edilen ve ikinci Abdülhamit yönetimine karşı faaliyet gösteren İttihat Terakki Cemiyeti ile Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin birleşmesini sağlamıştır. Şimdi o dönem şartları bunu gerektiriyordu. İttihat Terakkiciler şeyde etkili. E, onlardan olmazsan gidiyorsun gümbürtüye. Bakalım bu bilgiler hangilerinin göstergesi olabilir? İttihat Terakki Cemiyeti, Vatan Hürriyet Cemiyeti'nin benzer amaçlar doğrultusunda kuruldu. E, olabilir. Birleşmiş çünkü. Değil mi? Osmanlı subayları siyasetle ilgileniyor mu? Yakından ilgileniyor. Evet. Mustafa Kemal bir dönem İttihatçılarla ilişkiler var mı? Var. Niye? Birleşmiş ama sonra bakıyor ki bunlarla olmayacak, onlardan ayrılıyor. Bak paragrafa göre cevabım hepsiymiş. Nokta atışı. Tık işaretle geç. Tamam ama ilerleyen süreçte Mustafa Kemal İttihat Terakkicilerle sakınlıkla ilişkilendirme. Tamam. Kapış bu. Devam. Geldim ikiye. Birinci Dünya Savaşı sırasında itilaf talepleri, <laughs> sizi itler sizi. Osmanlı İmparatorluğu'nu paylaşmak için kendi aralarında gizli anlaşmalar yapmışlar, mikroplar. Ama daha sonra önemli değişiklikler olmuş. Şimdi bir araya geldi bunlar. İngiltere'si, Fransa'sı, tamam mı? Çarlık Rusya'sı, arkasından kim var? İtalya'sı sattı geldi. Bu da değil mi? Bir de kimler var? Araplar. Bu beşi dört artı biri. Bunlar Osmanlı'yı paylaşacaklar. Ama gizli anlaştılar fakat bunlar değişiklik oldu. Niye? Çünkü Çarlık Rusya'sında devrim oldu. Rusya savaştan yıkıldı, savaştan çekildi. E Boğaz ne olacak? Doğu Anadolu ne olacak? Öbür taraf ne olacak? Değil mi? Sonra İtalya taraf değiştirdi, Yunan girdi falan derken olay karıştı. Gizli anlaşmalar açığa çıktı. Bu değişikliklerin yaşanmasında etkili olan Amerika savaşa girdiği için mi? Hayır. O çok sonra. Tamam. Bulgaristan mı girdi? O öbür tarafta. Anadolu'da milli mücadele sonra. Osmanlı Mondros değil. Rusya savaştan çekilince gizli anlaşmalar ortaya çıktı ve değişikliğe uğradı. Boğazlar Rus'a bırakıldıydı. Doğu Anadolu Rus'a bırakıldıydı. Değil mi? Mesela şimdi bunlar ne olacak? Ee, ya sıkıntılar. Burada, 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 burada böyle başlayacak. Al. Aha Rusya savaştan çekilince yavru kurdum benim. Gizli anlaşmalar değişikliği uğradı. Ha bir de burada A Y T sınavında şunu sordu. Bak gizli anlaşmalarda İngiliz, Fransız, Rus, İtalya, Arap var değil mi? Tam beş tane. Birini değiştir sor. Soru gizli anlaşmalarda kim yok? Cevabı veriyorum. Amerika yok. Niye? Amerika o dönem rahmetli babaannem mod. Tamam. Monroe doktrini var. Yalnızlık politikası, etliye sütlüye bir şeye karışmıyor. Amerika yok. Bir de kim yok? S S C B Yok. Öğretmenim, bu Rus'la bu Rus'u karıştırmıyoruz. Tamam. Tamam. Çarlık Rusyası var, S S C B yok. Bir de kim yok? Yunan'la Ermeniler yok. Niye? E ağalar paylaşıyor. Bunlara verilir mi pay? Yok. Tamam. Sadece Araplar satsın, taraf değiştirsin, halife kullanılamasın diye bunlar var. Bak nokta atışı soru. Devam. Aha, bu bilgilere bakarak Osmanlı'da hangisi savunulamaz demiş. Bakalım. İngiltere Kralı yedinci Edward ile Rus Çarı ikinci Nikolay bin dokuz yüz sekiz Reval Limanı'nda bir araya geldiler. Bak, ikinci meşrutiyetle alakalı bir şey. Tamam. Bu buluşmada Osmanlı toprağı olan Makedonya Boğazlar sorunu ele alınmış ancak görüşme sonucunda Makedonya'ya ait ıslahat işi açığa vurulmuş. Bak, Osmanlı işlerine karışacaklar. Osmanlı Devleti'nin meşrutiyeti ikinci kez defa ilan etmesindeki en büyük dış etken Reval görüşmeleri olmuş. Yani durduk yere yapmıyoruz abi bu tanzimat, ıslahat, meşrutiyetleri. Niye? Hep dışarıdan bir ne var? Bir baskı, bir olay, bir vukuat, bir şey var yani. Bu yüzden oluyor. Hangisi söylenemez demiş. Bakalım. Osmanlı toprakları müdahale alanı evet görülmüş. Boğazların stratejik önemini koruduğu e hop boğazlar sorunu ele alınmış. Ne boğazımış la, hala bitmedi. Değil mi? Rusya, İngiltere Osmanlı'nın içine karışan siyaset izliyor. Devletlerin çıkar doğrultusunda herkes kendi menfaatine göre hareket eder. Doğru mu? Ha. Uluslararası sorunların kalıcı anlaşmalarla çözümlemek istendiği. Ha. Al al. Adamlar kendi menfaatleri gereği neyse onu yapmak istiyor. Osmanlı'nın rahatı, refahı, huzuru, mutluluğu bunların umurunda bile değil. Kendi menfaatleri. Rus boğazı alayım, İngiliz öbür tarafa konayım. Bunu yaparsalar bitti gitti işte. Bak okuduğum zaman bak bazı sorular çok rahat çıkar artık. Tamam, artık belli bir seviyeye geldin. Aha, bu bilgilerle Mustafa Kemal'in özelliklerinden hangisine değinildiği savunulamaz denilmiş. Bakalım Mustafa Kemal emperyalizme karşı olur mu? Olur. Birleştirici olur, bağımsızlıkçı olur, laik yönetim benimser, teşkilatçı, hepsi olur. Okumak lazımmış soruyu. Artistik yapmanın alemi yok. Oku soruyu efendi gibi. İtalya'nın sömürge arayışı için bin dokuz yüz on birde Trablusgarp'ı işgale başlaması üzerine ha, takma isim ve gazeteci kimliğiyle bölgeye giden Mustafa Kemal emperyalizme karşı, değil mi? Bir ideal etrafında topladığı halkı örgütleyerek birleştirici, değil mi? Ve İtalyanlara karşı başarılı bir silahlı mücadele vermiş. Teşkilatçı, bağımsızlıkçı ama laiklik var mı? Yok. Bak Mustafa Kemal'in ilk etapta, tamam mı abim? Önce amacı bağımsızlık. Önce bağımsızlık. Sonra egemenlik. Kurtuluş Savaşı'mızı yaptık. Bağımsızlığımızı kazandık. Lozan'ı imzalayacağız. Sonra egemenlik. Cumhuriyet edeceğiz. En son ne? Laik inkılaplar olacak. Tamam, Mustafa Kemal yeni çıktı sahneye Trablusgarp'ta. Tamam, al bak laiklik. Dikkat ettiğinde çıt işaretleyip geçersin. Bu soruyu inşallah iki bin yirmi dört tayfa çıkar. Sen de çıt diye işaretler geçersin. Bitti gitti. Devam. Bu bilgiler hangisinin göstergesi olabilir demiş. Bakalım. bin dokuz yüz on ikide Doğu Ortodoks Krallıklar Yunan, Sırp, Bulgaristan ve Karadağ tarafından Aa, Osmanlı Devleti'ne karşı Rusya'nın gazıyla bir dizi ikili anlaşma yapılarak dörtlü bir ittifak kurulmuştur. Lan Ruslar, Rus'un bir tek derdi var. Sıcak denize inmek. Bu Yunan'ı, Sırp'ı, Bulgar'ı, Karadağ'ı birleştirip Osman'ın üstüne salmış. Hangisinin göstergesi? Avrupalı büyük devletler Rusya'nın Balkan politikasını destekler mi? Desteklemez. Rus sıcak denize inerse bana değil onların sömürgesine gider. Geç. Osmanlı hem doğuda hem batıda Rusya ile mücadele etti. Bakıyorum Yunan, Sırp, Bulgar, Karadağ batıda. Doğu var mı? Doğu Ortodoks Krallığı diyor da bunlar Avrupa'nın doğusunda. Bakıyorum Rusya'nın karşısında. Aa tamam batıda var mücadele Rusya'yla ama doğuda bir şey var mı? Yok. Çizdim bak düşme. Dikkat. Bunlar da Doğu Avrupa ülkesi. Tamam. Balkan ülkeleri Birinci Dünya Savaşı'na birlikte. Ne Balkan? Ne Birinci Dünya Savaşı? Daha yok daha. Rusya'nın Balkanlar toprak sahibi oldu. Hayır ama toprak sahibi değildi. Söz sahibi mi? Evet. Eledim en son. Rusya Balkan devletleri üzerinde nüfus sahibi mi? Bu Rusya dördünü tamam elinde böyle oyuncak gibi oynatıyormuş. Bak tık işaretler. Bitti. Devam. Go baby go go go. Johnny be go dedik. Ne geldi? Halifem Efendi Hazretlerine geldik. Birinci Dünya Savaşı boyunca Osmanlı'nın başında Sultan beşinci Mehmet Reşat var. Bak Trablusgarp Savaşı, tamam mı? Balkan Savaşı, Birinci Dünya Savaşı boyunca başta beşinci Mehmet Reşat var. Ulan bu adamın adını hiç biz bilmiyoruz. Niye? Abim bir işe yaramıyor ki. Niye? İttihat Terakki ipleri eline almış. Babıali baskın diye bir baskın yapmış. Padişah var ama süsten sepetten kenar duruyor. İşi kim götürüyor? İşi İttihat Terakki götürüyor değil mi? Bu Birinci Dünya Savaşı'nda savaşın bitmesine iki ay kala da ölüyor. Yerine Vahdettin geçiyor. Bütün pis işte kime kaldı? Vahdettin'e kalacak. Tamam. A. Kutsal cihat ilan etmesinin amaçları arasında. Dedi ki ey ümmeti Muhammedi, ey dünyanın Müslümanları, ben halifeniz olarak diyorum ki bu cihan harbinde dostumuz Alman kardeşlerimizin yanında İngiliz, Fransız, Rus abdestsizine karşı cenk edin dedi. Müslümanları yanına çekmek istiyor değil mi? Halifenin gücünden, etkisinden yararlanmak istiyor değil mi? Peki buna göre hangisi gösterilemez? Halkın savaşa katılımını arttırmak ister mi? E ister. Halifenin nüfuzunu yararlanmak ister mi? E ister. Sömürge altındaki Müslümanları direnişe geçirmek, baş kaldırmak ister. Savaşa dini bir nitelik olur. Müslümanlar gelin diyor. Azınlıkların Türk ordusunda görev alması. Ula oğlum, azınlıklar Sırp, Bulgar, Yunan, Arnavut, Makedon, Eflak, Boğdan. Halifenin sözünü dinler mi dinlemez mi? Dinlemez. Niye adam Müslüman değil ki? Onlar kime bakar? Papaya bakar, patriğe bakar. Yani baktığın zaman ben buradayım diyor mu? Diyor. Nokta atışı ya, tık işaretle gitsin. Devam. Bu bilgilere bakarak Hangilerine ulaşılabilir? Fransızlar Fas Tunus'u, İngilizler Mısır'ı işgali sırasında İtalya, Somali ve Eritre'yi almış. Oh, götürebilen götürüyor. Kuzey Afrika'dan pay almak isteyen İtalya ülkesine yakınlığı, ekonomik potansiyeli ile ideal bir sömürge olarak gördüğü Trablusgarp Bingazi'yi elde etmek için fırsat öyle pusuya yatmış. Burası benim olduğum yer, Trablusgarp olsun. Burayı İngiliz işgal etmiş, burayı Fransız işgal etmiş. Orta ne? Boş, tampon bölge. Böyle bir atlasam onun derdinde. Bakalım, bakarak hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı toprakları paylaşım alanı mı? Evet. Bir var, olmayanlar gitti, gitti, gitti. İki, Kuzey Afrika toprakları gizli anlaşmalar paylaşıldı. Hiç gizli anlaşma falan diyor mu? Demiyor. İkiler gitti. Üç, İtalya'nın dış politikada İngiltere'yle hareket ettiği, onlarla mı hareket ediyor yoksa uygun anı mı kolluyor? Uygun anı kolluyor. Bak cevabım yalnız birmiş. Nokta atışı ya, tık işaretle gitsin ya. Hiç takılmayacaksın. Devam. Mustafa Kemal'in bu tutumu hangisinin etkili olduğu söylenemez. Bak Mustafa Kemal'le alakalı sorularda. Kendini Mustafa Kemal'in yerine koy. Hangisini yapardık falan de. Türk birliklerinin sayısı yeter sorulması, padişahın ordu üstün onu. Aa çıkmıyor. Okuyacağız. Birinci Dünya Savaşı yılları bazen böyle oluyor hani bir seçenek var. Dördü bir yanını biri bir yanını gösteriyor ya. O gibi mi acaba dedim. Aa değil. Şey okumak lazım yukarıya. Bazen öyle absürt şeyler oluyor ki Mustafa Kemal'in yapmayacağı bir şey. Yani bakalım ama öyle bir şey yok, seçenek yok. Okuyacağız. Birinci Dünya Savaşı yıllarında Suriye cephesinde yedinci Ordu'da görevlendirilen Paşam, yedinci Ordu komutanlığını üstlenmiş olan Alman General Mareşal Falkenhayn, İngiliz ordusuna karşı hazırladığı taarruz planına karşı çıkarak bu şekilde mevcut ordunun başarılı olamayacağını savunmuş. Ya diyor ki Mustafa Kemal, la Alman general diyor. Ya was ist das? Ich möchte aber gut, ich liebe dich, Mönchengladbach, Eintracht Frankfurt, Robert Lewandowski, Mesut Özil diyor. Sen Almanca bilmediğin için ben sana tercüme edeyim. Yani diyor ki lan oğlum diyor böyle taarruz mu olur lan diyor. Defans hattıyla nasıl saldıracağız diyor. Tamam kurban oldum bize forvet lazım. Böyle olmaz demiş. Bak Mustafa Kemal karşı çıkmış. Bu tutumunda hangisi etkili söylenemez. Türk birlikleri yetersiz. Mustafa Kemal gerçekleri görüyor. Almanın umurunda mı? E gitsin Türkler ölsün modunda. İngiliz ordusu silah teçhizat açısından bizden üstün. Anadolu'nun savunulmasına öncelik verilmek istenmesi. Evet. E gitmiş zaten abim şey Suriye Muriye çıkmış Arap topraklarımızdan. Anadolu'da kalalım onu istiyoruz. Değil mi? Türk ordusu yıpranmış ama padişah ordunun başında değil diye böyle bir şey mi var? Zerre alaka yok. En son ordunun başında sefere giden padişah ikinci Selim olmuş. Sarı Selim Kanuni'nin oğlan. Ondan sonrakiler bırakmış artık gitmiyor. Yani en son bir de ikinci e, Mustafa gitti. O da Karlofça imzaladı. Geldi bin altı yüz doksan dokuzda. bin yedi yüzden sonra bin dokuz yüz on dörde kadar iki yüz sene o ordunun başında padişah sefere gitmiyor. Bak hiç alakası bile yok. Baktığın zaman beş seçenek gene dördü bir yanlı, biri bir yanlı gösteriyor. Bak tık, dikkat, dikkat, dikkat. Pay attention, focus, odaklan. Türkçe iyi oldu bunların hepsi iyi olur. Devam.
Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesinde daha önce kaybettiği bazı yerleri geri almasını aşağıdakilerden hangisinin kolaylaştırdığı savunulabilir? Lan nasıl oldu da Kafkas cephesinde yenilmemize, başarısız olmamıza rağmen, değil mi? Kaybettiğimiz Kars, Ardahan, Batum'u geri aldık. Muş, Bitlis'i geri aldık. Erzurum o tarafları geri nasıl aldık? Tek bir olay var. Çarlık Rusyası'nın içinde tamam bir devrim çıktı. Çarlık Rusyası'nın içinde. Ne devrimi? Bolşevik devrimi çıktı. Buna zıt olanlar Menşevikler. Bolşevik devrimi başarılı oldu. Çarlık Rusyası gitti. Yerine Komünist Rusya, S S C B geldi. Bak iki Rus'u birbirine karıştırma. Ve bunun üzerine Çarlık Rusyası savaştan çekildi. İmzaladı Brest-Litovsk'la. Bizi ne kurtardı? Şu Bolşevik Komünist ihtilali kurtardı. Bakalım Kutsal Cihat, Ermenileri, Wilson, Alman soyları hiçbirisi değil abim. Ne var? Bolşevik ihtilaliyle Rusya savaştan çekildi. Yenilmemize rağmen toprak kazandığımız tek cephe Kafkas cephesi oldu. Nokta atışı bir kazanım. Bitti. Devam. Hadi ilk testin son sorusu. Osmanlı ile Bulgaristan arasında imzalanan ne diyor? İstanbul Antlaşması bak bitmez İstanbul Antlaşmaları. Londra'lar, Parisler, Berlinler bitmez. Cumhuriyet tarihinde de Ankara'lar bitmeyecek. Tamam mı? İstanbul Antlaşması'nda Bulgaristan'da kalan Türklerin müftülerini kendi seçebilmesi, Türk azınlığa mülkiyet, Türkçe öğrenme hakkının verilmesi gibi hükümler yer almıştır. Ha. Şimdi biz Balkan Savaşları ile o toprakları kaybettik, değil mi? O bölgelerden Anadolu'ya göç ettik geldik ama kalan Türkler var. O bölgede kalan Türkler var. Kalan Türk'ün haklarını koruyan anlaşmalar yapıldı. Niye? Dün senin olan memlekette bugün azınlığa düşmüşsün. Düşünsene la. Yani demişler ki bak kendi müftüsünü seçsin. Türk azınlığa mülkiyet, mal edinebilme hakkı, Türkçe öğrenme hakkı verilsin demiş. Kaybetmişiz ama o bölgedeki halkımızın şeyini de koruyoruz. Tamam. Bu bilgiler bir iki üç hangilerinin göstergesi olabilir? Azınlık düştüğüne düşen Türklerin yasal haklarını belirle... Evet. Kalan Türk'ün hakkını koruyor işte. Bir var, olmayanlar gitti. İki, iki devlet arasında nüfus mübadelesi, mübadele buralar değil, Yunan'la olacak. Mübadele ne demek? Değiş, tokuş demek. İkiler gitti. Direkt bilgi sorusu bu. Sınırların milliyet esasına göre çizildi. Hani nerede sınır mınır var mı? Yok. Gitti. Yalnız birmiş. Kalan Türk'ün hakkını korumuşuz. Bitti. Bu kadar bak, kısa net tık. Tamam. Yani mesela ne diyor bak burada on beş dakikada çöz diyor. Biz de o civarda çözdük galiba. Yani daha aşağı inebiliriz. Daha uzatabiliriz. Tamam. Amacımız ne burada? Hızlı bir şekilde beş soruyu hemen üç dakikada çöz.
T Y T'de tamam hop kalanına git bir tane daha Türkçe sorusu çöz. Bir tane daha matematik sorusu çöz. Bitti gitti. Bu kadar. Dedim hadi bir çay al gel. Tamam. Öbür testten devam ediyorsun. Hadi bakalım. Al. Hadi gel bakalım devam edelim. Ne diyor? Bu gelişmeler paragrafta hangisiyle alakalı olamaz diyor. Bakalım. İşte dışta saygınlığı. Bak. Şıklara bak. Tamam. Osmanlı dağılma dönemi. Meşrutiyet'in ikinci kez ilanı. Siyasi birliğin çözülme sürecine girdiği. Toprak kayıpları var mı? Var. Tamam. Önemli toprak kayıpları var mı? Var. İçte dışta saygınlığı azaldı mı? Azaldı. İç gelişmeler dışarıda, içerideki başarısızlık dışarıdakini etkiler mi? Etkiler. Ama ulus devlete dönüştüğü ve Osmanlı'da yok mesela bak. Beş seçenek var ya, dördü bir yanına biri bir yanına dediğim bu işte. Bakıyorum meşrutiyetin ilanı sırasında Balkan topraklarının elde tutulması için önemli bir adım olarak görülmüşse de yapılan bu karşı hamle sonuçları itibariyle başarılı olmadı. İkinci meşrutiyetin ilanı sırasında B B G biri bizi götürüyor. Bulgaristan bağımsız oldu. Bosna Hersek gitti Avusturya'ya katıldı. Girit gitti Yunanistan'a katıldı. Al içerideki karışıklık dışarıdaki başarısızlığı da beraberinde getirdi. Ama ulus devlete, Türk devleti yeni bir şey mi kuruldu? Hayır. Bunlar neyle? Cumhuriyetle beraber olacak. Bak nokta atışı tık işaretle. Aferin lan. Bugün hızlı gidiyoruz ha. Ha nasıl? Mük, müko. Bu durum savaş sonrası yapılan anlaşmalarda Osmanlı Devleti'nin hangisine yönelttiği savunulabilir. Bakalım Osmanlı'yı neye yöneltecek? Osmanlı Devleti Balkan Savaşları'yla Batı Trakya, Dedeağaç, Yanya, Girit, Selanik gibi bir sürü yeri kaybetmiş. Balkan topraklarında Türkler azınlık durumuna düşmüş. E neye yöneltir? O bölgede kalan Türk'ün hakkını korumaya yöneltir. Azınlık haklarını kısıtlamaya, ulan azınlık biziz artık. Ulusçu politikaları terk etmeye, terk edersen bu adamların hepsini öldürürler. Değil mi? Balkan devletleriyle dostluk ilişkileri yok. Avrupa devletlerinin işlere karışmasını önleyici politika. Lan hep üretiyoruz da hep niyetler, hep karıştılar. Artık bin dokuz yüz on ikiler on üçlere gelmişsin. Ama Balkanlarda kalan Türk'ün hakkını korurlar mı? Yes man. Tamam. Nokta atışı bak. Aynı sorular bak. Mantığını kavrayıverdikten sonra olayın genel yapısını biliverdin mi tık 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 gider. Devam. İtilaf devletleri, it ilaflar. Bakalım. Birinci Dünya Savaşı devam ederken yaptıkları gizli anlaşmalarla Osmanlı Devleti'nin topraklarını kenarına halt etmişsiniz. İtilafların bu anlaşmalarla hangisini amaçladıkları savunulabilir. Ne ister bunlar? Savaş devam ederken gizli anlaşmayla Osmanlı'yı paylaşıyor. Kim onlar? İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya, bir de kimi çağırdılar? Arap'ı çağırdılar. İngiliz dedi ki oğlum dedim şurası senin, şurası senin, şurası senin, şurası senin. Şimdi bak buradan iki yorum çıkar. Bir, savaş devam ederken gizli anlaşmalarla Osmanlı'yı paylaşmaları bunların savaşı kazanacağına kesin gözle baktığını gösterir mi? Gösterir. Bir bu.
İkincisi ise savaştan önce kimin nereye alacağı belli mi? Belli. Savaştan sonra ne çıkmasın? Kavga çıkmasın. Şurası senin, şurası senin, şurası senin, şurası senin. Bitti. Anladın mı mevzuyu? Şimdi bakalım. Amaç savaşı geniş alana yaymak istemez. Sömürgecilik faaliyetlerini sona erdirmek istemez İngiliz. Tamam mı? Osmanlı yönetimini güçlendirmek istemez. Demokrasi yakınlaştırmak istemez. Ama savaştan sonra kendi aralarında anlaşmazlık çıkmasını engellemeyi ister. Anladın mı? Baktığın zaman paragrafı kapat. Sorudan bile şey çıkar. Cevap şıklarından bile cevap çıkar. İngiliz bunun hangisini yapar, hangisini yapmaz diye tık işaretle. Bak bitti. Devam. Birinci Balkan Savaşı sonucunda gitti, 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 gitti. Osmanlı Devleti Midye Enes hattının batısındaki Balkan topraklarını kaybetti. Edirne, Kırklareli komple gitti. Bir İstanbul kaldı bize, Tekirdağ kaldı. Geriye kalan komple gitti. Arnavutluk bağımsızlığını ilan etti. Ha, en son azınlıkta ne oldu? Bağımsız oldu. Gelişmelerine bakarak bir iki üç hangilerine ulaşılır? Siyasi birlik çözülmeye girdim. Yani dağılıyorsun. Ö S Y M lingüstünde söylenişi. Siyasi birlik dağılma sürecine, çözülme sürecine girdi. Al bir var. Olmayanlar gitti, gitti, gitti. Bak üçü okumaya gerek kalmadı. ikiye bakacağız. Osmanlı Devleti Balkanlarda toprak kayıplarına uğramış mı? E uğramış dayı. Kurban oldum ya. Yani. Ama da çok kolay sormuşum be. Aa, yani tık. Nasıl gidiyor? dörtte dört. on dörtte dört. Tamam. Aferin lan sana. Aferin. Al. Buna göre Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlıların kendi Almanya'nın Osmanlı'yla birlikte hareket etmeleri, hareket etmesinin nedenleri arasında hangisi gösterilemez? Bak, Alman bunlardan hangisini ister, hangisini istemez gibi soruyor. Bakalım bir. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin kendileriyle birlikte hareket etmesini istiyorlardı. Çünkü Osmanlı Devleti eğer Alman'ın yanında savaşa girecek olursa yeni cepheler açılır. Ha, böylece kim rahatlar? Almanya rahatlar. Değil mi? Şimdi savaş bir başladı. Almanya'yı aldılar ortaya. Tamam. Aha Rus'u buradan, İngiliz'i buradan, Fransız'ı buradan vuruyorlardı. Eğer Osman savaşa girerse, şuralarda yeni cepheler açılırsa, İngiliz'i, Fransız'ı, Rus'u askerini bölüp buraya gönderirse Almanya rahatlar mı? Bak, cephe yükünü hafifletmek ister. Beraberinde diğer taraftan Osmanlı Padişahı aynı zamanda halife. Ha? Halifenin dini gücünden de yararlanır mı? Halife bir cihat ilan ederse, o sömürge, İngiliz'in sömürgesindeki Müslümanlar direnirse İngiliz de zor durumda kalır mı? Kalır. Değil mi? Osmanlı'nın stratejik konumu, o boğazı, Anadolu'su üç kıta birbirine bağlar. Yararlanmak ister mi? İster. Ama Alman da olsa savaşın süresini uzatmak istemez. Niye? La masraf artar.
Hangi salak savaşın uzamasını ister? Kurban oldum, anladın mı? Savaş kısa sürede bitsin, gitsin, koparabildiğimizi alalım, koparalım isterler. Mantığı anladın? Bitti. Bakıyorum buradan. Halifeydi. Bu nedenle Osmanlı kendi sonra gelen Müslümanları halifenin çağrısı harekete geçirdiğini düşünüyordu. Al. Osmanlı'nın her şeyinden yararlanacaklar. Hani şu yok dersen de var yani, hani çıkıyor. Tamam. O yüzden şu, burada mantığım şu olacak. Savaşın süresini uzatmayı kimse istemez. Tamam. Nokta atışı. Devam. Geldim. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda Irak, Hicaz, Yemen cephelerinde Araplara karşı savaşmıştır. Ulan ne milliyetçilikmiş kurban olduğumu ya. Yani gitti Araplar da neden etkilendi? Milliyetçilikten etkilendiler. Gittiler kimle işbirliği yaptılar? İngilizlerle. Biz Hicaz'da Araplara yardım edelim diye gittik. İngilizlerden koruyalım diye gittik. Yardım etmeye gittiğimiz Araplarla savaştık. İngilizlerle çoktan ne milliyetçilikmiş. İslam dininin bile önüne geçti. Arapların bu tutumu hangilerinin göstergesi? Osmanlı'nın yaptırım gücü azaldı. Artık Osmanlı'yı ipleyen yok. Olmayanlar gitti. Öyle diğer türlü Osmanlı güçlü olsa yapabilirler miydi? Yapamazlardı. İslam toplumu arasında milliyetçilik akımı yayılmış mı? E, yayılmış. Halife de bir işe yaramıyormuş. Al. Hepsi çıktı işte. Nokta atışı bak ya. Bu tarz soruları Ö S Y M o kadar çok çözdü ki artık soruyu okumadan ne yaptı? İşaretleyip geçiyorum. İşin sırrı çok soru çözmekte. Devam. Wilson'da yer alan Türk idaresi altında yaşayan diğer uluslar çoğunlukta oldukları bölgelerde kendi geleceklerini belirleme hakkına sahip olacaklar. Bunun cavurcası self-determination'dır. Self-determination. Ne demek? Her ulus kendi geleceğine kendi karar verir. Şimdi sana soru. Aha Anadolu. Doğuda kim çok? Türk mü Ermeni mi? Ne Ermenisi lan? Türk çok. Şaşkın, burası Türkiye. Tamam mı? Ama Ermeniler ne diyecek? Ben çokum, bana devlet kurun diyecekler. Peki batıda kim çok? Türk mü Yunan mı? Lan lan lan. Tamam mı? Kim çok? Türk çok lan. Tamam. E, Yunan ne diyecek? Ben çokum diyecek. Al. E, e bunlar da bana devlet kuruverin diyecekler. Al. Şey kurulmuş, düzen kurulmuş yani. Osmanlı'yı milliyetçilik prensibiyle ne yapacaklar? Götüreceklerdi. Peki maddesi hangisi neden oldu? Osmanlı toprak bütünlüğünü korur mu? Aa, parçalayacaklar. Osmanlı yani Yunan'a, Er- Ermeni'ye, Arap'a devlet kuruverecekler. Gelin size çoksunuz deyip devlet kuruverecekler. Araplar Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'na girmesine Wilson Birinci Dünya Savaşı'nın abim sonunda Osman Osman girmiş ka. Tamam. Rusların Balkanlarda panislamizmle ne alakası var? Osmanlı hükümetinde tehcir kanunu doğuda kime çıkarıldı? Ermenilere çıkarıldı. Bu bin dokuz yüz on beşte.
Tamam. Wilson ülkeleri savaşın sonunda bin dokuz yüz on sekizde. Geriye ne kaldı? Arapların, Rumların, Ermenilerin İttihat Terakki tarafından Paris Barış Konferansı'na aha direkt bilgi sorusu. Rum'u, Ermeni'yi, Arap'ı çağırdılar Paris Konferansı'na. Dediler ki gelin çoğunlukta olduğumuzu ispatlayın, size birer bağımsız devlet kuruverelim dediler. Direkt bilgi sorusu. Osmanlı'yı milliyetçiliğe göre de paylaşıp gittiler. Aha sekiz ne diyor? İkinci Abdülhamit El Muzaffer daima Rum Patrikhanesi'ne alternatif olarak Bulgar Kilisesi ve Sırp Piskoposluğu'nun kurulmasına izin vermiş. Kilise sorunu işte. Onların birbirine düşürüyor ki niye? Rum Patriği bir şey diyecek. Bulgar Kilisesi hayır diyecek. Sırp Konsolosluğu diyecek. Üçünü birbirine düşürecekti. Amaç ne? Al Balkan ittifaklarının, Balkan devletlerinin ittifak kurmasını engellemek. Mezhep, kilise sorunu buydu işte. İttihat Terakki bunların hepsini kapatıverdi. Şey verdi. Serbest bıraktı. Adamlar aralarındaki sorunu çözünce birleştiler. Balkan'da Osmanlı'ya saldırdılar. Amaç Hristiyan toplumları arasındaki dayanışmayı mı arttırmak? Hayır. Onları mezhepsel olarak birbirine düşürmek ki birleşip bize saldıramasınlar. Balkanlar gelişme yakında mı? Değil abi. Birleşemesinler diye. Bak tamamen siyasi. Ama İttihat Terakkiciler bunları değiştirdi. Aa, Osmanlı da yenildi. Gitti. Evet. Aha da haritalı soru. Yeppa. En sevdiklerimden. Haritaya bakıp yorumlayacağız. Tamam. Hangisi Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheler gösterilmiştir? Bakalım. Bu haritaya bakarak hangisine ulaşılamaz? Üç farklı kıtada savaşmıştır. Bakıyorum. Asya, e, Mısır, Afrika, e, Avrupa, Romanya, Makedonya, Galiçya. Her yerde savaşmış. Savaşmış. Ayeledim. Kafkaslar'da, Mısır'da toprak kazanmayı amaçlamıştır. Doğru da haritadan çıkmaz ama biz biliyoruz ki Kafkas ve Kanal cepheleri kaşındığımız toprak kazanalım diye saldırdık. Bizi bir güzel kaşıyıverdiler. Toprakların dışında da askeri mücadele vermiş. Vermiş. Nerede? Romanya, Makedonya, Galiçya. Ya değil mi? Daha çok savunma savaşı yapmış. E, hep onlar saldıracak. İki tane saldırım var. Geriye kalan bak işte bak aa, taarruz cepheleri mavi. Mavi. Oradan çıkardık. Tamam. Beraberinde savunma cepheleri kırmızılar. Ulan her yeri kırmızıya boyadık. Al bir, iki, üç, dört tane de savunma var. Daha çok savunma evet. Ama en fazla can kaybı Çanakkale'de mi? Onu bilemem işte. Rakam var mı? Şu kadar şehit, şu kadar gazi, şu kadar kayıp var mı? Yok. Bak biz biliyoruz tam Çanakkale'de çok şehidimiz var, çok kaybımız var ama haritadaki görselde bir rakam bir şey olsa çıkarttırırsın. Yok. Dikkat et. Böyle soruları Ö S Y M çok seviyor ve çok soruyor. Ve Son soru. Hadi bakalım on altıncı günde bitti la. Bu durumun hangisi üzerinde etkili olduğu söylenebilir? Birinci Balkan Savaşı sonrasında Osmanlı Devleti Edirne, Kırklareli, Dede Ağaç, Trakya'nın tamamını Bulgaristan'da bırakarak Midyen'e sattığını sınır olarak kabul etmiştir. Ula oğlum Trakya'yı Batı komple kaybetmişiz. Bu durum hangisi üzerinde etkili? E, kaybettiğin yerlerde kalan Türkler dün Türk toprağı olan yerde bugün neye düştüler? Bugün azınlığa düştüler. Ya Osmanlı Anadolu'dan toprak değil, Avrupa'da Balkanlar gidiyor. Balkanlar siyasi ne sağlıyor lan, bir sürü toprak kaybettin. Slav Birliği'ni Ruslar kuramadı. İslamcılık değil. Balkanlardaki Türkler azınlık durumuna düştü mü? Düştü. Bak aynı kavram kaçıncı soruyla karşına geldi. Bu iş zor değil. Tamam mı? Tarih dersi zor değil. Tamam mı? Yeter ki iste. Yeter ki bendeki ya bu tarihi ben de öttüreceğim de. Tamam mı? Şu at gözlüklerini attığında, geniş rahat bakmayı öğrendiğinde, ezbere değil de, tamam mı? Aynı kavramlar. Ulan adamlar bunu yapıyor da niye yapıyor? Şunların mantığını biraz anlayıverdiğinde soruyu okumaya gerek bile kalmıyor. Tamam mı? on saniyede, yirmi saniyede çıt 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 işaretler geçersin. Yani düşünsene beş soruyu iki dakikada çözdüğün, kalan üç dakikada git iki tane daha üç tane daha matematik çöz. Git üç tane daha Türkçe sorusu çöz. Yani bizim amacımız sana burada fazlasıyla yaptırabilmek. Kafan rahat olsun, yapacaksın. Seviyorum seni. <sighs> Kampın sonraki gününde on yedinci gün, on yedinci aman diyemedim. on yedinci gününde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Hadi bakalım. Eyvallah.